Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok beğeneceğiniz güzel bir modelim var. Yazmaya göre ipliklerimi hazırladım. Alt sıra için yeşil rengim var. Üzerler için de açıklı koyulu mavi, pembe, turuncu, sarı renklerim var. Yeşil rengim altın başak üç numara, açık mavi yine altın başak üç yüz kırk beş numara. Diğerlerinin de numaraları yok arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçiyorum. Yeşil iplikle düğüm atarak başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. İçine batarak buraya iki tane aynı boy yaprak yapıyorum. Yanına biraz daha büyük bir yaprak yapıyorum. Dibe batarak ortasına bir tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yaparak başa dönüyorum. Uzun yaptığım yaprağın içine batıyorum. İpi ayarlayarak tekrar aynı yere batarak üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. İpi uzatarak yaprağı oluşturdum. Yine zürafanın içine batarak buraya da iki tane yaprak yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Ortasına altı tane zürafa yapıyorum.
Bir zürafa daha yaparak başa dönüyorum. Buranın üzerine de buraya yaptığım yapraklardan yapacağım arkadaşlar. Alt sırayı bu şekilde yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Alt sıradan bu kadar yaptım arkadaşlar. Sarı renk iplikle buradaki pırpırın içine batıyorum. Üzerine iki tane gözleme yapıyorum. Başa dönerek bu sıraya da üç tane gözleme yapıyorum. Tekrar başa döndüm. Buraya da dört tane gözleme yapıyorum.
Sonra iki kez batarak arttırmış oluyorum. Baştaki gözlemenin içine batıyorum. Bu sırada da eksiltiyorum. Her gözlemeye bir kez batıyorum. Buraya da iki tane gözleme yapıyorum. İpliği burada kesiyorum. Biraz uzun bıraktım ucunu. Turuncu ipliğimi aldım. Pırpırın içine batıyorum. Birinci sıradaki gözlemenin içine batıyorum şimdi de. Üzerine küçük bir zürafa yaparak bir yukarıdaki gözlemenin içine battım. Dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Yanındaki zürafanın içine iki kez batıyorum. Burada da iki tane zürafa oldu. Tekrar başa dönüyorum. Üzerine bir tane küçük zürafa yapıyorum yine. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpliğimi uzatarak son battığım yere tekrar batıyorum. Bu şekilde bir yukarıdaki gözlemenin içine battım.
Diğer gözlemenin içine de battım. Buranın üzerine de böyle tepe yapacağım. Sonuncu zürafamı yapıyorum. İçine batarak dibe batıyorum. En tepedeki gözlemenin içine battım. Şimdi de yanındaki gözlemenin içine batıyorum. Buranın üzerine de yine tepe yapacağım. İkinci sıraya da iki tane gözleme yapıyorum. Sonra bir kez daha batarak dönerek üzerine zürafa yapıyorum. İçine batarak yine son battığım yere batıyorum. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Bir alttaki gözlemenin içine batıyorum bu ipliği de altına alarak. Yanındaki gözlemenin içine battım. Yine buranın üzerine de tepe yapıyorum.
Yine aşağıya doğru gözlemelerin içine batıyorum. Her gözlemenin içine birer kez batıyorum. Son olarak aşağıdaki pırpırın içine batıyorum. Düğümü sıkıştırarak ipliğimi burada kesiyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı, güzel bir model oldu. Böyle yıldıza benzedi. Buraların üzerlerine de açıklı koyulu renklerle birer tane daha yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Harika oldu arkadaşlar. Böyle renkler de çok yakıştı. Çok gösterişli, şahane bir model oldu. Yazmada da çok güzel görünüyor.
Yazmalara çok yakışacak şahane bir model arkadaşlar. Bu modelin fiyatı iki yüz otuz T L'den başlar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.